Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Yarın Kurban Bayramı'nın birinci günü ancak bayram çocuklara biraz erken geldi. Poşetini alan çocuklar arafalık toplamak için kapıları çalmaya başladı.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Ellerinde poşetleriyle kapıları çalıyor, şeker topluyorlar. Erzurum'un kadim geleneğini çocuklar devam ettiriyor.
İyi bayramlar.
İstediğiniz kadar toplayabildiniz mi?
Hayır.
İstediğiniz kadar toplayamadınız mı? Niye vermiyor mu kimse size şeker?
Hayır. Şuradaki beyaz eve gittik, vermediler.
Ne veriyorlar genelde? Şeker mi veriyorlar?
Hı hı.
Para veriyorlar bize, en çok para verdiler.
Çikolata da veriyorlar genelde.
Para da veriyorlar. Bize,
Biz kırk, biz kırk T L topladık.
Evet.
bize hiç para vermiyorlardı. Sana para verdiler mi?
on lira.
on lira verdiler sana da.
Bana verdiler.
Sana verdiler mi? Göster bakayım paranı.
Ama abilerime verdiler.
En çok onlar seviyor bayramları.
Biz arafalık topluyoruz.
Arafalık topladınız. Çok topladınız mı?
Evet.
İstediğiniz gibi miydi yoksa kapıyı açmayanlar da oldu mu?
Kapıyı açmayanlar da oldu, evet.
Biraz az gözüküyor ama.
Birazını da eve bıraktım çünkü.
Ha, ikinci poşetle çıktın.
Evet.
Ha, siz bayağı bu işi ilerletmişsiniz. Sen adın ne?
Sait.
Sait, ne kadar topladın? E, senin poşetin yok.
Ben, biz ikimiz topluyoruz.
Ha, abinle birlikte ortak topluyorsunuz. E, nasıl bölüşeceksiniz onları? O sana bu sana. Hangi nasıl olacak?
Beraber yiyeceğiz.
<laughs> Para veren oldu mu?
Yok, bize vermediler.
Para vermediler mi?
Evet.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Ahmet, bayağı sen toplamışsın. Sanki senin poşetin biraz büyük gibi.
Evet.
Nerelerden topladın?
Ha?
Nerelerden topladın?
Em, şu sevillerin oralardan topladım. Şuralardan topladım.
Peki en çok ne topladın?
En çok fındık.
Fındık verdiler.
Hı hı.
Aa, para verenler de oluyormuş. Para veren oldu mu?
Oldu.
Aha, para da veriyor. Bakayım paralarını göster bakayım. Oo, para veren de olmuş ha. Bize hiç para vermiyorlardı. Hep şeker de fıstık dağıtıyorlardı bize. Siz bayağı şanslısınız herhalde.
Aynen, bugün en iyi bayramdı.
Bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.